İmzalayın lütfen. Şuraya. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günler, geçmiş olsun.
İyi günler, geçmiş olsun.
Teşekkürler, iyi günler.
Neydi bu şimdi? Bu halde sorguya çektiler bir de.
İfadesini almak zorundalar anne.
Yok siz niye oradaydınız? Yok bilmem ne. Bir sen mi yaktın demedikleri kaldı.
Sigortada para ödeyecek tabii. Onun için her ihtimali göz önünde bulundurmak zorundalar.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Ah Ali Rıza. Bir inat ettin, ne işler açtın başına bak. Dedim ben sana yapma etme diye ama dinlemedin. Biliyordum oralarda başına bir şey geleceğini. Beni cezalandırmaya kalktın, bak ne oldu.
Anne. Babam çok yorgun. Şimdi bunları konuşmanın sırası değil.
Ben hasta olacak diye korkuyordum. Az daha canından oluyordu. Allah seni bize bağışladı. Yapma böyle Ali Rıza. Bizi daha fazla üzme ne olur.
Çıkın dışarı.
Hala aksileniyorsun ya, pes vallahi pes.
Yalnız bırakın beni.
Babacığım.
Lütfen. Dinlenmek istiyorum.
Tamam tamam. Sesimi çıkarmayacağım. Oturacağım böyle burada. Dinlen sen.
Lütfen dedim.
Hadi anne çıkalım. Daha fazla yormayalım babamı. Biz buralardayız babacığım.
Sen hala burada mısın rezil?
Babam nasıl?
Sana ne babandan ha? Çok mu düşünüyorsun babanı? Çekil git, gözüm görmesin seni. Defol. Ay defol artık, kendimize yetiyor derdimiz.
Polisler ifadesini almışlar.
Hala konuşuyor bak. Git dedim sana yüzsüz. Yıkıl karşımdan.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Ay yığılacağım şimdi şuracığa. Ah.
Yetmedi mi yaptıkların artık? Git burada dolay çıkarma.
Çok konuşma sen.
Gündem değişti. Hadi gözün aydın. Arada kaynat sen hikayeyi.
Kes sesini.
Ay başlamayın yine, başlamayın burada da.
Ah.
Bu olay bile senin rezilliğini örtmeyecek. Babam senin yüzünden çekti gitti inşaata. Senin yüzünden ölüyordu. Her şeyin sebebi sensin.
Ne büyük bir koz geçti eline değil mi? Sonuna kadar kullan bakalım.
Ah.
Kurmuşsunuz yine ittifakı.
Allah'ım öldürecek bunlar beni. Ay.
Sakin ol. Gel sen şöyle otur.
Ah. Ay.
Sen de şansını daha fazla zorlama. Çek git. Her şey yeterince zor zaten. Daha fazla zorlaştırma.
Utanmadan kafa tutuyor bir de.
Abi.
Gitmedin mi sen daha?
Bir de sen başlama ne olur. Ne oldu? Niye çıkmış yangın? Belli oldu mu?
İnceliyorlar. Daha bir şey belli değil. Ama o yaptı. Kesin.
Bence de Ferhunde'nin işi bu. Şikayet ettin mi?
Ettim. Ettim tabii. Polis arıyor.
Kurtuluşu yok. Çok fena ödeyecek bu yaptığını.
Kaç para eder Leyla? Bitirdi beni. Mahvoldum. Mal sahipleri geldiler, inşaatta kıyamet kopuyor. Kendimi kurtaracağım derken daha beter battım. Yok oldum. Kalkamam ki ben bunun altından.
Biz sana yardım ederiz. Oğuz'la konuşurum ben. Anlatırım durumu. Mutlaka yardım eder.
Durma sen burada. Hadi git.
Durdukça kötü oluyorum zaten. Hastane kokusuna dayanamıyorum.
İyi hadi git işte. Babam iyiymiş, merak etme.
Ara ama gelişmeleri bildir.
Tamam, ararım.
Hoşça kal.
Güle güle.
Hay Allah'ım, yüzüme bile bakmıyor.
Kemal Bey.
Duydular mı acaba?
Alo.
Necla merhaba.
Merhaba.
Duydun mu haberi? Bülent Sarper vefat etmiş.
Evet, haberim var.
Cenaze töreni yarınmış. Bizim de katılmamız lazım. Bu durumda Kuşadası programını erteleyeceksin herhalde.
Tabii. Ben de öyle düşündüm zaten. Aradım sekreterimi. Biletimi değiştirecek, pazartesi için alacak.
Sen şirkette değil misin?
Yok. Dışarıda işlerim var. Bugün gelemeyeceğim.
Tamam. Yarın cenazede görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
İyi günler.
Size de.
Öğrenmişler mi?
Yok canım. Söylemedim ben de hiç. Bu kaçıncı vukuat diyecek insanlar da.
Bak, daireleri alanlar duymuş, patırdı ediyorlarmış.
Bir de onlar var tabii.
Taahhütname vermiştim hepsine. Daireleri zamanında teslim edemezsem tazminat ödemek zorundayım.
Bu durumda teslim edemeyeceksin. Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Çok fena sıkıştım. Her taraftan elim kolum bağlı. Tam anlamıyla yere yapıştım. Artık doğrulmam çok zor.
İyi kötü çabalıyordun abi. Ferhunde'yi yine başına sarmanın ne alemi vardı? Hiç bakma öyle. Zemini sen hazırladın.
Sonuçlarına da ben katlanacağım, merak etme.
Ne demek bu şimdi?
Ne demekse o demek işte. Başıma kakıp durmayın. Zaten sinirim bozuk, zaten bitmişim.
Tamam çocuğum, tamam. Bir şey demedi.
Babama bakayım ben.